Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün herhangi bir oyun nasıl hileli yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar siz ister P K X'de e, istediğiniz tüm oyunu hileli indirebilirsiniz ama e, sakın bakın uyarıyorum şimdiden. Sakın Roblox'u veya P K ha, yok. Eğer P K X'de YouTuber'sanız Ee, size tavsiyem tabi istiyorsanız yapın, bana kalmadı. Eğer P K X'de yani benim gibi P K, P K X'de YouTuber'ıysanız e, P K X D'yi hileli yüklemeyin ve bunu e, yükleseniz bile kendi hesabınıza girmeyin veya YouTube'da yayınlamayın. Yoksa zaten biliyorsunuz e, Özgüç T V şey kreatörlükten atılmıştı şeyden. Ama sonra tabii ki geri geri kreatörlüğe geri döndü Diva. Neyse. Öyle yani arkadaşlar, tabii siz bilirsiniz, size kalmış. Ama eğer kreatör değilseniz ve indirdiyseniz ve hesabınıza girdiyseniz ve bunu YouTube'a yayınladıysanız admin bunu görür ve sizi kreatör yapmaz. Ben şimdiden uyarayım, tabii size kalmış dediğim gibi. Roblox'u peki niye yüklemeyelim diyorsanız eğer arkadaşlar virüslü. Benim bir arkadaşım e, şey daha önce denemiş. Mimi çikolata değil, başka bir arkadaşım. Bu arada evet arkadaşlar, Mimi Çikolatayla arkadaşız. Woohoo. Neyse dediğim gibi yani tanıyanlar vardır belki. Tanıyamıyorsa, tanımıyorsanız da gidin aratın. Neyse e, dediğim gibi başka bir arkadaşım hileli e, şey yapmış ve virüs katmış tableti ya da telefonu veya bilgisayarı bilmiyorum. Öyle yani. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle e, şeye giriyoruz Google'a. Ondan sonra buraya şey yazıyoruz. Ee, e, ne yazıyorduk? Ha, hatırladım. Play Mods indir yazıyoruz. Ondan sonra tabii siz bakın e, ben iki tane göstereceğim. Şimdi böyle Play Mods var. Bunu yüklemek için zaten şuna tıklıyorsunuz. Sonra şurada küçük bir indir olacak. Oraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra indirmek istediğinden emin misin falan filan yazıyorsun. Ondan sonra eminim şey yapıyorsun. Ondan sonra indiriliyor. Öyle. Bir de şey var. Hah bak. Happy Mod. Bunu da yükleyebilirsiniz. Ama ben Play Mods'u tercih ediyorum. Siz de bence Play Mods'u şey yapın. Çünkü bir keresinde yani Happy Mod'u denerken telefonum virüs kapmıştı. Yemin edebilirim size. Ve sıfırlamak zor. Yok lan, sıfırlamadım da temizlettirdim, bilmiyorum. Tam bilmiyorum. Tövbe estağfurullah. Aa, Türkçem kaydı. Ya sıfırlamadım da tamire götürdüm, bilmiyorum. Sıfırlamış da olabilirim. Hiç hatırlamıyorum. altı yaşında falan oldu. Şimdi dediğim gibi şu indire tıklıyorsunuz. Burada değilmiş. Oha tövbe estağfurullah. Bu ne? Hayır istemiyorum. <gasps> Hı. İndir diyoruz. Ya ne oluyor ya? Görüntüle diyoruz. Bunun olmasını bekleyeceğiz. Çüş, estağfirullah, bunlar ne? Dur sileyim ben bunları. Sonra depolama alanı dalıyor. Ha. Bu kadar mı? Tamam. Sadece indirme kayıtlarını say. Hayır. Hı. Ee, lan Mobizen daha demin gitti, geri geldi. Oha, ne oluyor? <laughs> Yükle diyorsunuz. Ondan sonra yükleniyor arkadaşlar. Aa, bekliyoruz böyle. Ben bir durdurayım kaydı. Ya da vazgeçtim arkadaşlar durdurmaktan. Çünkü sonra Mobizen gidiyor vallahi, hiç şey yapamam. Ee, indirirler artık. Şimdi yarım saat burada bekleyeceksiniz. Arkadaşlar ben bir de... Aa, şimdi hatırladım, ben koleksiyonlarımı göstereceğim bir video da yapacaktım ama onu sonra yaparım. Koleksiyonlarım bir yere kaçmıyor. Ama aklımdaki video fikirleri kaçıyor. Ya bugün short videosu çekecektim. Yaşıtların evleniyor. Sen niye evlenmiyorsun? Mobizen gitti. Hevesim soğudu. O kadar mükemmel avatar yapmıştım. Nene avatarı. Hmm. Neyse bir şey olmaz. Ee, yüklen artık ya. Depolama alanım var kardeşim. <laughs> Çıldıracağım. Ulala lulu lulu ulala lulu lulu ulala la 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 la. Kayıt silinirse bu arada hiç şey yapmayacağım. Tekrar şey yapacağım. Çekeceğim. Ben bir durdurayım o yüzden. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Play mod şey indirildi. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Ee, e, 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 bir dakika. Ya. Ya. Ha şükür. Ana ekran burası. Neyse. PlayMods yüklendi. Ondan sonra Mobizen gitmedi. Woohoo. Çok güzel. Okey. Bu ne? Mega World. Yok, istemiyorum doğum günümü. Kutlayacak mısınız? Ne yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar ben Toca Boca'yı indirmeyeceğim. Çünkü canım istemiyor. Aha işte Subway Surf. Ondan önce ne indirecektim? Ha hatırladım. Ne oluyor lan? Tıkırtılar geliyor. E Stick. Böyle mi yazılıyordu ama? <laughs> Hayır, Korece değil. Annyeonghaseyo. Şöyle. Ha bunda yapılışını ben. Oha, Arapça da değil. Türkçe lütfen. Aa, İngilizce, İngiliz, English.
Çöp adam partisi. Oğlum, heh, bak. Ara diyoruz. Stickman Party. Ben bunu e, kuzenimden öğrenmiştim. Lan kayıt oluyor mu lan? Aa, devam ediyormuş. Güzel. Dediğim gibi ben bu oyunu kuzenimden öğrenmiştim. Tabii büyük abula kuzenimden. Şimdi maşallah nereye gidiyor hiç bilmiyorum. Ay dur, reklam. E.
Start a language learning journey with Duolingo.
Reklam da yapalım. Duolingo'yu indirmeyi unutmayın.
Designed by experts, Duolingo's app helps you practice the speaking, listening, reading, and writing skills you need to achieve your real life goals.
Bu çok güzel. Ben bunun sayesinde bayağı güzel İngilizce öğrendim. Biraz da Fransızca öğrendim. Gerçi annemgil babamgil biraz Fransızca konuşuyor. Yani oui.
With fun, bite-sized lessons you can do anywhere, anytime.
Ondan sonra bonjour. Neyse ben şimdi kapatacağım ya kaydı.
It's easier than ever to make progress every day.
Çünkü sesim belki gelmiyordur. Uy, az kalsın gerçek ismimi söyleyip bla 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 ile e, Fransızca dersi diyecektim. Ama no no no. Moon ile bugün Fransızca öğreniyoruz. Evet, oui demek. Ondan sonra oui. Ondan sonra merhaba veya günaydın bonjour demek. Bunu zaten çoğunuz biliyordur. Bilmeyenler de öğrendi. Ondan sonra oha ne ara? Hey, Play Mods'a ben izin verdim. Neyse. Sonra ya ben dün çok güzel şeyler öğrenmiştim annemler konuşurken. Vallahi aklımdan çıktı. Bu kadar biliyorum. İki kelime. Fransa'daki teyzemden şey yaparım sonra. Anladınız siz. Öğrenirim ben. Stitchman Partisi. Ay bu kim be? Korktum. Allah Allah. Neyse ben şimdi durduracağım kaydı bu yüklenesiye kadar. Oho. Arkadaşlar ben kaydı açacağım. Mobizen gidecek diye korkuyorum. Ama biraz da oynamak istiyorum. Yo aslında nasıl yüklenir onu göstereceğim. Ya gerçi bu kadar kolaydı zaten. Siz kendiniz şey yapabilirsiniz sonra. Yüklen artık ya, çıldıracağım. Vallahi şey derlerse telefonunuz altmış sekiz bit, bu şu kadar şu kadar bit derse var ya çıldırırım. Çünkü genellikle öyle yapıyor bu Play Mod. Olmadı Happy Mod yükleyeceğim. Happy Mod'la deneyeceğim. Bye bye. Hadi çık. Git. Ha tamam. Ee, nerede? Ee. Ehe. Hah burada bak. Sen geliyorsun. Şuraya giriyorsun. Yo yer var, ne alaka, yalancı. Şimdi sen burada kal, ben bunu çok seviyorum ama Snake o da güzel. Şu Divenko gitsin.
Ha, sildim zannettim yanlışlıkla. Öyle yani. Şimdi durdurun, tekrar şey yapacağım. Ondan önce ben bir depolama alanıma bakayım. Şey yapacağım. Dur. Heh, tamam. Depolama alanım, dosyalarım neredeymiş benim? Şöyle. İsmim gözükür mü? Ben bir durdurayım. Yok, gözükmezmiş. Oha, doksan bir, bir dakika ben biraz temizleyeceğim. Güzel, sildik. Şimdi devam ki. Ay dur, depolama alanına bakmadım ne kadar kalmış. Sen şaka mı yapıyorsun? Neyse. <sighs> Acaba şimdi ben bir Stickman Party yok be. Birazdan girerim. Ef. Ya git. <laughs> Heh, tamam. Hayır, istemiyorum doğum günümü kaydetmek ya sene. Bu benim arkadaşım da var. Ya bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar ya. Benim bu telefonumda çok depolama alanı oluyor. Babam geçen gün dedi biraz daha büyü, biraz daha büyü. Sen baba zaten büyük değil miyim? on yaşındayım. Öf, birazdan konuşurum yine Duolingo. Hadi artık kayıt silinecek diye kaydı açtım. Ya bu ne, ben el restoran artı restoran değil mi? Ne kadar güzel İngilizcem var değil mi? Öf, install for free istemiyorum. Acaba Duolingo'nun hilelisi var mıdır la? Neyse. Onu ne yapacağız biz? Ya. <laughs> Tamam, aferin. Oha. Daha yeni. Durun, merak ettim şimdi. Duolingo. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Klavye çıkmıyor. Ha tamam. Duolingo. Ee, ha. Bakalım var mıymış? Bence var. Oha, cidden varmış la. <laughs> Neyse, buradan çıkalım. Ay yo yo yo. Şey vardı doğru. Subway Surfers. De o nerede? Ha. Ya arkadaşlar ben size Brawl Stars'ta yaşadığım bir sürü olay var. Şimdi arkadaşlar ben güzel güzel e, şeyi oynadım. Sonra o rayları verdiler, tamam mı? Oynayanlar bilir. Oynamayanlar ne, ne diyor bu kız diyor. Aha oldu. Ben de anlatayım. Sonra işte e, bana o kutudan verdiler. Tamam, ismi Type mı? Tight diyeceğim ben. Tight'ler, tamam mı? Ondan sonra ben açtım. Kurnaz Jan Janet çıktı. Benim şansıma. Ama Janet bende yok. Geçen satılıyordu dedim neyime yarayacak deyip almadım. Şu an altmış iki mi? Hayır, altmış sekiz de olabilir. Bir veya altmış arasında bir elmasım var. seksen olsun bir. İnşallah Janet satışa gelir. Çünkü istiyorum almak. Çünkü Konal Janet, Janet çıktı. Onu çok istiyordum ben. Şansıma çıktı. Bir de Melek, Melek Şeytan güncellemesinde de Lily çıktı. Lily'nin kostümü. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam Kit'in ve falan da çıktı kostüm. Ama bende hiçbiri yok. Sonra bugün de, bugün değil dün de şey çıktı. Neydi onun ismi? Pam'ın e, iş kadını mı ne? Öyle bir kostümü vardı. O çıktı ama bende Pam da yok. Ama öyle demeyin. Emz'imin şeyini aldım. Canım Emzim. Neydi onun ismi be? Ha, ünvanını aldım. Hashtag ağlayın. Emze bugün, bugün değil yani. Geçen güncellemede Subway Surf güncellemesinde şey geldi. İşte biliyorsunuzdur belki. Emz'in ha altın bilet şeyi geldi. Altın bilet mi? Ben P K X D ile kafayı bozdum. İşte premium bilet diyeceğim artık. Nasıl diyeyim? Ha, Brawl Pass Plus'tan Emze kostüm geldi. Ben de Emz'in tüm kostümleri var. Bir tek med- kırmızı Medusa şeyi yok. O bir de o premium değil ya. İşte Brawl Pass Plus'taki kostüm yok. Onu da istiyorum. Oha, on üç dakika oldu. Bu Subway Surfers hala dolmadı. Aha, oldu. Tamamlandı. Geç seni de kutulara koyalım. Kutular derken yani oyunlarım arasına koyalım. Ondan sonra kapatacağım. Çuru çun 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 çin çun çunu çun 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 çun. Geç Brawl Stars, Brawl Stars mı Subway Surfers? E, dur. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öptüm hepinizi. Hoşçakalın. Abone ol kis.